Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce saygılı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sevilen dizi oyuncumuz olan yakışıklı oyuncu İbrahim Çellikoldan daha bir yeni görüntüler geldi. Dün geçirdiği keyifli günden yapılan bu paylaşımları görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.